Şimdi ise Erzurum'la devam edeceğiz. Sözde aydınların devleti ve askerimizin operasyonlarını hedef alarak imzaladığı bildirgeye Erzurum'daki akademisyen ve öğrencilerden tepkiler yükselmeye devam ediyor. Bugün Atatürk Üniversitesi'nde toplanan bir grup bildirgeye tepki vermek için protesto yürüyüşü yaptı. İletişim Fakültesi Dekanı Uğur Yavuz ise yayınlanan bildirgeyi küstahça olarak değerlendirdi. Hainlere karşı yapılan operasyonları eleştirerek terör örgütüne destek çıkan ve hükümeti hedef alan sözde aydınlara Erzurum'da protesto yürüyüşü gerçekleştirildi.
Sözde aydınların yayınladığı bildirgeye tepki için bugün Atatürk Üniversitesi'nde akademisyen ve öğrenciler anıtlarda toplanarak yayınlanan bildirgeye tepki gösterdi.
Birkaç gün önce bini aşkın akademisyenin bir araya gelerek Türkiye Devleti'nin Doğu ve Güneydoğu'daki operasyonlarını hedef alarak teröre destek çıkan bir bildirge yayımlanmasından sonra Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Anadolu'nun kalesi Erzurum'da da olaya tepkiler çığ gibi büyüyor. Öğle saatlerinde Atatürk Üniversitesi kampüsünde toplanan grup sloganlar eşliğinde yayınlanan bildirgeyi protesto etmek için kampüs içerisinde yürüyüş yaptı. Yürüyüşten sonra Atatürk Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanı Abdülkadir Gökçan toplanan grup adına açıklama yaptı.
Atatürk Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanı olarak şunları söylemek isterim. Ee, aylardır Güneydoğu'da önce yaşananları ben söyleyeyim. Jandarma özel harekatçılar, polis özel harekatçılar, askerler, polisler canları pahasına aylardır memleketi terörle mücadele adına temizlemeye çalıştılar, çalışıyorlar. P K K'lılardan, vatan hainlerinden. Şimdi bu uğurda can alıp can veriyoruz. Daha e, konuşmaya yeni çıkmış çocukları var bu şehitlerimizin. Fotoğrafları görünce daha ilk kelimeleri baba deyip ağlamaya başlıyorlar. Mezarında diğer arkadaşına babasını mezarında gösteren küçük çocuklarımız var. Şimdi bu sözde aydınlar imza toplayıp da polis özel harekatçılara, jandarma özel harekatçılara kıyım yapıyor diye haykıran, imza toplayan sözde aydınlar ama daha kendi önlerini aydınlatamayan vatan hainleri. Bu küçük çocuklar ağlarken neredeydiniz? Aylardır bizim üç yüz küsür tane şehidimiz var. Bu biz bu şehitlerimizi verirken neredeydiniz? Bu imzaları nerede? Bu imzaları bu şehitlerimiz için niye toplamadınız?
Bildirgeye bir tepki de Atatürk Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Uğur Yavuz'dan geldi. Yavuz yayınlanan bildirgeyi çirkin ve küstahça olarak belirtti.
Bu demokratik bir davranıştır. Niye buna böyle kınayıcı gözle bakıyorsunuz diyenler de burada suçludur. Çünkü insanlığa karşı işlenen bir suç karşısında sessiz durmak kabul edilebilir bir şey değildir. İnsanlarımız da bunu asla normalleştirmesinler. Bu açık, son derece çirkin, E, küstah ve nankörce bir ihanettir. Yani asla kabul edebilir tarafı yok. E, bence üniversiteler de bu konuda gerekeni yapmalıdırlar. Yani e, bu devletin insanları olarak da bizim de terörle mücadeleyi hükümete, devlete, askere, polise yıkıp e, sıcak evlerimizde yan gelip yatmamız kabul edilebilir bir şey değildir yani. on dokuz yirmi yaşındaki çocuklar gitsin orada soğukta ölümle baş başa kalsın. Sen burada seyret vah vah de, olacak iş değil. Yani üniversitenin yöneticileri de üzerine düşeni yapmalı. Bu terörü destekleyenlere kanunların el verdiği en ağır cezayı vermelidirler.